Çocuğunuzun üstün zekalı olduğunu gösteren altı belirti. Ebeveyn gözüyle bakıldığında şüphesiz ki en özel çocuk kendi çocuğunuzdur. Yalnız yaşıtlarından farklı bazı özellikler gösteren çocukların gerçek anlamda üstün zekalı olma ihtimali vardır. Bu özellikleri fark etmek çocuğunuzun özel ihtiyaçlarına erkenden yanıt vermenizi ve onun becerilerini güçlendirmenizi sağlar. İsterseniz çocuklarda üstün zekayı gösteren belirtilere hep birlikte göz atalım. bir. Yüksek dikkat süresi. Normalde çocukların dikkat süresi düşüktür. bir yaşındaki bebeğin dikkatini en fazla on beş dakika çekebilirsiniz. Bu süreden sonra bebeğin dikkatini bir şeye odaklaması oldukça zordur. Buna karşın üstün zekalı bebekler altı aylık olmadan önce bile bu sürenin üstünde odaklarını koruyabilir. Kısa bir masal kitabını okumanızı baştan sona dinleyebilir. Bu süre boyunca ilgisi yüksektir. Örneğin masal kitaplarındaki resimleri parmağıyla gösterir ve kitabın sayfalarını kendi çevirmek isteyebilir. Çocuğunuz bu özelliği gösteriyorsa ona oynaması için tahta bloklar ve yapbozlar alın. Büyük parçalı rengarenk yapbozlarla dikkatini canlı tutun. Ona kitap okumayı ihmal etmeyin. iki. Meraklılık. Çocuklar çok meraklıdır ve hemen her çocuk pek çok konuda sizi soru yağmuruna tutar. Ama üstün zekalı çocuklar yanıtını ancak internette araştırma yaparak bulabileceğiniz, gerçekten sıra dışı sorular sorabilir. Böyle bir soruyla karşılaşırsanız detaylı ve mantıklı yanıtlar vermeye hazır olun. Çünkü çocuğunuz sizden tatmin edici bir yanıt bekleyecektir. Bu özellik ayrıca oyuncakları parçalayıp içine bakma şeklinde kendini gösterebilir. Bu durumlarda sabırlı olun ve ona kızmayın. Hatta oyuncağın nasıl çalıştığını birlikte keşfedin. üç. Dikkatlilik. Bebeklerde üstün zekayı gösteren ilk ve en belirgin özellik yüksek dikkat seviyesidir. Üstün zekalı bebekler çevreleri ve aile fertleriyle hızlı biçimde bağ kurar. Bu bebekler çok küçük yaşta göz teması kurmaya başlar. Gülerek veya ellerini sallayarak sizi tanıdığını gösterir. Bebeğin yüksek dikkati çevresel koşullara fazla tepki vermesine ve uyuma güçlüğü çekmesine neden olabilir. Sakin ve karanlık bir uyku ortamı hazırlayarak bebeğinize yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca uyku öncesi hep aynı rutini uygulayarak bebeğinizi uykuya hazırlayabilirsiniz. Örneğin beslenme, banyo ve masal okuma ile bebeği rahatlattıktan sonra onu kolayca uyutabilirsiniz. dört. Yalnızlıktan hoşlanma.
Çocuklar çoğunlukla sosyal olmak ister ve yalnız kalmayı sıkıcı bulur. Üstün zekalı çocukların bazıları bu konuda aksi yönde bir eğilime sahiptir. Onları kendi kendilerine gayet mutlu oyun oynarken görebilirsiniz. Boyama kitapları, yapbozlar, oyuncaklar onun en iyi arkadaşıdır. Üstün zekalı çocuğun sosyalleşme biçimi de diğerlerinden farklılık gösterir. Bu çocuklar bir iki arkadaşının olduğu küçük gruplarda rahat eder. Fazla gürültü patırtı çıkarmadan bol bol inceleme, düşünme ve keşif içeren oyunlar oynar veya kendi böyle bir oyun icat eder. Sıklıkla yaşından büyük çocuklarla oyun oynamayı tercih edebilir. Bu çocuklar içe dönük eğilim gösterebilir. Bu durumda onları diğer çocuklarla kaynaşmaya zorlamak hatadır. Onun arkadaş konusunda seçici davranmasına saygı gösterilmelidir. Bu çocuklar benzer eğilimler gösteren, onun öğrenme hızını ve keşfetme heyecanını bozmayan, belki yaşı biraz daha büyük çocuklarla sosyalleşmeye teşvik edilebilir. beş. Problem çözmekten hoşlanma. Üstün zekalı çocuk önündeki problemi çözmeden bırakmaz. Problem çözmede yeni ve yaratıcı yöntemler keşfedebilir. Bu noktada ebeveynlerin dikkatli olması gerekir. Çünkü dolabın üstüne sakladığınız kurabiye kavanozuna ulaşmak da bir yapbozu çözmek kadar eğlencelidir. Üstün zekalı çocuklar zihinlerini sürekli oyalayacak oyunlar ve uğraşlar bulmak ister. Onun ihtiyaçlarına cevap verebilmek için onun kadar yaratıcı olmanız ve sürekli yeni mücadeleler bulmaya zaman ayırmanız gerekir. altı. Yüksek hayal gücü. Üstün zekalı çocuklar detaylı hikayeler uydurabilir. Yaşının çok ötesinde ifadeler kullanabilir. Zihninde hayali arkadaşlar oluşturup onlarla konuşuyor olabilir. Bunlar hep yüksek bir hayal gücünün göstergesidir. Böyle zamanlarda onun hevesini kırmadan hayal gücünü ifade edeceği alanlarda yönlendirmek ebeveynin görevidir. Üstün zekalı çocuğa sahip ebeveynler yaratıcılığı köreltecek klişe davranışlardan kaçınmalı ve onun bu yönünü gördüğünü ona belli etmelidir. Böylece çocuk destek gördüğünü hisseder ve anne babasıyla iletişimi güçlenir.